Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Evet, kolektifin geneline fal yorumu yapmaya geldim. Hadi bakalım. Alın niyetlerinizi. Diyelim ki neyse halimiz çıksın falımız. Hadi bakalım. Evet. Evet, şimdi burada tam fincanımızın ortasında gerçekten böyle hani çok büyük, hani böyle büyük gözleri olan birisi varsa siz onun gerçekten nazarına gelmişsiniz. Büyük ve biraz çekik gözleri var. Birisinin nazarına uğramışsınız. Bu nazardan dolayı kendinizi böyle yorgun, halsiz, sanki böyle hani böyle hiçbir şeye elimiz kolumuz kalkmaz ya bazen. İşte kendinizi öyle hissediyor olabilirsiniz. Gerçekten nazara uğramışsınız. Zaten çok açıksınız bu nazar enerjisine. Bugünlerde burada dikkatli olun. Sürekli kendinizi koruma altında tutun. Şimdi aslında işte dedikodu, laf, söz o kısımları biraz daha fazla atlatmayı başarmışsınız. <clears throat> Biraz daha azalmaya başlamış bunlar. Demek ki böyle azala azala yok olup gidecek. Şimdi burada minik sinsi bir yılanınız var ama böyle kıvrım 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 olmuş bir yılan. Fakat merak etmeyin, size bir zarar veremiyor. Ha ne yapabilir? Hani böyle ya yoluna engeller koymaya çalışır ya da böyle arkandan konuşarak senin böyle işte mutsuz olman. Şimdi bazı insanlar var gerçekten hiçbir sebebin yoktur seninle alakalı bu şekilde düşünmesinin ya da belki de sen ona çok iyilikler yapmışsındır. Ama o nedense ister ki sen kötü ol, huzursuz ol, mutsuz ol, onun hoşuna gider. Bu tip insanlar olabilir ya da bu tip bir insan da olabilir. O yüzden buna dikkat. Hani bir zarar veremiyor ama gölge etmese de iyi olur yani. Çok aydınlık önünde açılmış olan kapılar var. Hemen böyle birkaç ay içinde çok istediğin, çok arzu ettiğin bir şeyin gerçek olduğunu göreceksin. <clears throat> Burada fark ettim bak, piramit gibi. Gördün mü bak, piramit gibi ama oda oda. Görüyor musun? Oda oda bir yer yani böyle. Şimdi nasıl bir yapı diyeyim? Şöyle yan tutalım. Çok katlı bir bina burası, tamam mı? Çok katlı. Hani böyle enine doğru geniş bir bina. Yani böyle gökdelen gibi uzun değil ama enine doğru geniş bir bina. Şimdi bu bina ile alakalı eğer burası bir devlet dairesi ise, hatta bak bunlar ikiz bina gibi, tamam mı? İki tane bina yan yana. Bak aralarında sanki böyle bir yol geçiyor ve buradan birbirlerine bağlanıyorlar. Hemen böyle birbiriyle bağlantılı iki bina var. Bu binalarla alakalı bazı ses getirecek haberler alacaksın diyor hemen önümüzdeki günlerde.
Burayla alakalı hani burası bir resmi kurum olabilir. Bir resmi kurumdan beklentim vardır. Hani böyle bir haber bekliyorsundur ya da böyle işte ev konuları vardır. Ev konularıyla alakalı haber bekliyorsundur. Neyle ilgili bekliyorsan artık bu haberin geliyor. Bak hatta gitmişsin buradasın. Bak şuradaki adamı görüyor musun? Sana bir evrak uzatıyor. Demek ki bu bir evrakla alakalı bir olay. Burada başka birisi var. Şöyle birazcık yapılı çıkmış, iri yapılı birazcık. Arkasında bak bir göz var. Bu da siz belki böyle kardeşler olarak yani böyle artık kaç kardeşseniz bilemiyorum, kardeşler olarak bir yere gideceksiniz. Sizin bir resmi makamda, resmi kurumda bir işiniz var. Bunu halletmek için gideceksiniz. Hani ne zamandır aslında halletmeniz gerekiyor ama bir türlü araya bir şeyler girmiş, bir türlü gidememişsiniz, bir şeyler olmuş. Belki bir para ödemesi yapmak gerekiyordu. Bundan dolayı olmadı ama hani birkaç ay sonra gittiğinizde hiç takılmadan yapacaksınız, geçecek gidecek. Hani böyle akacak iş. Önünüzde çok aydınlık kapılar açılmış bir taraftan. Burada uzun boylu bir erkek çıkmış. Hafif böyle sırtı hafif şöyle kambur gibi duruyor. Neden olabilir? Ya sırtı ağrıyor ya midesi ağrıyor. Hatta burada bak sanki bu bir hastane süreçlerinden geçiyorsunuz birisiyle. Böyle biraz mide ya da sırtıyla ya da midesiyle alakalı problemleri olabilir. Hatta bak sanki burada serum bağlı. Böyle belki yürütüyorsunuz, hareket ettiriyorsunuz ya da siz böyle belki de bir ameliyat sürecinden falan geçtiniz. İşte yürütüyorsunuz, hareket ettiriyorsunuz. Eşiniz olur, babanız olur. Sanki bana bir erkek gibi geldi ama tabii bilemiyorum yani bir bayan da olabilir. Ama sanki bana bir erkek gibi geldi. Hatta bak <clears throat> bu belki sen olabilirsin. Şöyle saçları omuzlarına kadar uzun dalgalı saçları var. Zayıfça bir bayan çıkmış burada. Kafasının üzerinde bir tabanca çıkmış. Demek bir güzel, önemli ses getirecek haberler alınacak. Ve burada bu hastalık süreci geçiren insanın arkasında bir yol çıkmış. Bir çatallaşmış bir yol. Yani diyor ki bir yol ayrımına gelecek. Burada karar aşama iki konu var. İki konuyla ilgili ya da gidecek olduğu iki tane yol var. O yollardan bir tanesini artık seçmek zorunda kalacak diyor. Yalnız bu hastalık süreçlerini falan atlatacak ve güzel bir yükseliş var önünde. Burada yine bir bayan çıkmış. Sanki böyle bir gece kıyafeti giymiş. <clears throat> Burada belki de bir düğün gibi, nişan gibi, bir kutlama gibi bir şey var. Bu yaz ayları gibi olacak. Ve burada elinde bir bayrak. Bir bayrak tutmuş ve bir bayrak sallıyor sanki. Yani küs olduğunuz, kırgın olduğunuz, aranızda problem olan birisi ise bu, evet artık 3 vakte kadar bir barış sağlanacak gibi görünüyor.
Hani bu miras konularından belki küsmüşsünüzdür birbirinize. Şimdi bir 5 rakamı çıkmış. Üçlü ve ayın 3'ü, pardon şöyle söyleyeyim. 3. ay ya da 5. ay gibi diyebilirim. Hemen yakın bir zaman değil çünkü. Daha yıldızınızın yükseldiği, bak iki tane bayan bir yere doğru gidiyorsunuz. Böyle aydınlığa doğru gidiyorsunuz. Sanki bir yola gideceksiniz. Burada tek taş bir yüzük çıkmış 3 vakit içerisinde. Nişanlanmak, evlenmek, yuva kurmak, bununla alakalı 3. aydan itibaren hayatında kimse yoksa hayatına biri girebilir ve bu hayatına girecek olan insanla çok kalıcı olabilir. Evet, evliliğe kadar gidebilir diyor. Bir yüzük çıkmış orada, demek ki işte yuva kurmak, evlenmek, bununla ilgili bir durum var. Hadi bakalım. <clears throat> Evet, tabağımızdaysa birazcık karışıklıklar var ama çok hani böyle çok kafayı takmayın. Şimdi burada hemen şurada temiz bir aydınlık çıkmış. Aslında bakın bir tarafı sanki böyle bir, bu tarafta da bir at kafası var ve ağzında bir şey var, böyle aydınlığa doğru tutuyor. Bu tarafta da sanki bir at var ve onun ağzında da. Şimdi burada bak görüyor musun, bir bayan ayakkabısı ama ters dönmüş. Hani yapmak istediğin işlerle ilgili harekete geçememişsin ya. Hani bir fırsat çıkmış karşına, o fırsatı değerlendirememişsin. Bu ters dönmüş. Yani bunu yapsaymışsın iki kere muradına erecekmişsin ama bu ters dönmüş. Fakat belki bir şansın daha olabilir çünkü üzerinde aydınlık, hatta dikkat ettinse ördek, uçmaya hazırlanan bir ördek çıkmış. Yani hayallerinle alakalı, hayallerine giden yol açılacak inşallah önünde. Burada bir erkek var. Gözünü dışarıya çevirmiş, tamam mı? Uzak yerlere gitmek istiyor. Kafasının üzerinde bir kadın var. Bu onun eşi olabilir. Ne bileyim, belki bunlar iki kardeş olabilirler. Aynı evde yaşıyorlardır. Belki düşünüyordur ki ben gitsem bu kardeşim ne olacak? Ya da ben gitsem eşim ne olacak? Böyle düşünceleri olabilir. Üzerinizde gözler var. Dikkat edin. Burada miras konusuyla alakalı küs olduğunuz bir, burada bir grup çıkmış, burada da bir grup. Yani demek ki bu iki kişi, iki taraf arasında küslük, kırgınlık gibi bir durum var. Bununla alakalı da iki tane aydınlık, yani bu çözülecek, tamam mı? Çözülmeyecek gibi görünüyor ama çözülecek. İki taraf için de aydınlık kapılar açılacak gibi görünüyor. Şurada birisi kaplumbağa, minik bir kaplumbağa yakalamış. Ev almak, ev satmak, ev değiştirmek gibi bir durum. Burada 2000 gibi bir rakam çıkmış. 2000, resmen 2000 yazıyor.
Çok sinsi bir insan var etrafınızda. Böyle var ya, fırsatı hemen gözünden yakalıyor yani. Böyle bir fırsat, ne denir? Bir fırsat bulsun hemen anında kapıyor. Böyle bir insan var. Çok çakal. Buna dikkat edin. Burada bir kadın çıkmış, yine zayıfça bir kadın. Bir elinde bir yılan, bir elinde mıknatıs. Ama bak dikkat et, yılan beyaz. Diyor ki eğer senin sağlık sorunların varsa bu sağlık sorunlarından şifalanıyorsun. Daha şanslı olacağın süreçlerin içerisine giriyorsun. Burada resmen elinde sihirli değneğiyle bir böyle peri gibi, bak kanatları falan da var. Diyor ki dileklerin, duaların kabul olacak diyor. Dileklerin var, evet bunlar kabul olacak. Burada deve yüküyle kısmetlerim var. Sanki böyle Mısır'daki dedenden kalma. Baksana piramit çıkmış. Sanki buralar çöl gibi, bu piramit gibi değil mi? Bak Mısır'daki dedenden kalma bir miras vardı ya eskiden Türk filmlerinde. Burada deve yüküyle bir kısmet var. Deve yüküyle geliyor kısmetin. Yalnız bak dikkat et, burada bir yılan var, görüyor musun? Koca kafalı yılanın hemen böyle üzerinde. Ama bu yılan düşman değil, merak etme. Yani düşman olan yılan şu. Sinsi, etrafta dolanıyor. Evet, bunun dışında güzel haberler, müjdeli haberler. Burada sanki namaz kılıp dua eden biri var. Böyle duaları inşallah kabul oluyor. Burada daha rahatlayacağın, daha güzel süreçlerin içerisine girdiğini gösteriyor. 3 tane balık, bakar mısın bak. Kuyruğu görüyor musun? Bak biri burada, biri burada, biri burada. 3 balık hanenin içine atlamışlar, geliyorlar. Ve bu 3 balığın altında da bir 4 rakamı var. Şimdi diyor ki sana 4 vakit içerisinde, 4 vakit içerisinde 4 gün, 4 hafta, 4 ay gibi bir zaman. Ayı da katacağım içerisine. Çünkü çok yakında gibi görünmüyor yani. Evet. Evet, hayatına diyor bir düzen getirmek istiyorsun ve bunun için de başarılı olacaksın bunda da diyor. Evet, bazı bir erkekle alakalı şimdi böyle terazi burcu olur, kova burcu olur, ikizler burcu olur, bir erkekle alakalı biraz kararsızlığın var ve bu kararsızlık seni gerçekten yorduğu için hırslanmışsın. Karar aşamasına geleceksin, merak etme. Ya hep ya hiç diyeceksin, dikkat diyor sana. Daha güçlendiğin bir sürecin içerisine giriyorsun. Dediğim gibi maneviyatın yükseliyor. Aşk konusunda hayal ettiğin neyse, bu aşk, sevda konularında hayal ettiğin neyse o senin hayatına girecek. Bir özgürleşme, özgür olma, özgürleşme sürecindesin. Daha konforlu bir hayata çekiliyorsun. Askıda kalan Geçmiş mevzular tekrar tekrar gündeme gelebilir ve bu geçmiş mevzular işte ne olabilir? Geçmişteki kayıpların olabilir. Geçmişteki hani böyle geçmişte başına gelen durumlar aklına geliyordur. Bunun gibi biraz geçmişe nostaljik, biraz geçmişe gidebilirsin diyor. Sana yapılan haksızlıklar varsa hiç merak etme. Hak adalet yerini bulacak. Yalnız sen riskli kararlar alma. Sosyal çevrenle alakalı bir yenilenme dönemine giriyorsun ve burada daha şanslı olacağın süreçlerin içerisindesin. Diyor ki sabret. Sabredersen her şey güzel olacak. Bak kafa karışıklıklarım var ama böyle sezgilerin, rüyaların sana çok rehber olacak. Oraya güven. İlahi sistem tarafından korunuyorsun ve yeni başlangıçlar yapacağın çok güzel bir sürecin içerisine giriyorsun diyor. Ve hayatında hızlı değişimler olacak ve değişime dönüşüme kendini kapatma. Değişime dönüşüme açık ol diyor. Hadi soru cevap yapalım mı? Hadi bakalım. Benimle çalışmaya hazır mısın? O zaman Bahar demiş ki benim oğlumun bebeği olacak mı? Peki bu 2025 yılında mı olacak bebek? Peki ne zaman olacak göster bize. Bahar Hanım'ın oğlunun bebeği ne zaman olacak bize göster. Hangi ayda? Hangi ay diyor? Nisan gibi diyor. Evet, Nisan ayı gibi diyor. Şimdi Ayşe Hanım demiş ki oğlum Halil 2025'te evlenecek mi? 2026'da evlenecek mi? 2026'da. 2026'da hangi ayda evlenecek Halil bize göster. Ağustos gibi, Ağustos düğünü demek ki. Peki hanelerimize yapılan büyü ya da hanelerimize ya da bana, evlatlarıma, işte kocama falan yapılan büyü, muska gibi bir şeyler var mı? Hayır, yok. Hiçbir şey yok diyor. Oğlum ve gelinimle olan küslüğümüz bitecek mi? Bitecek. Bu küslük 2025'te bitecek mi? Bu küslük ne zaman bitecek? Göster bize. Evet, bu 2025 yılında küslük ne zaman bitecek? Küslük diyor ki Haziran ayı gibi bitecek. Ulviye'nin hayat yoldaşı Moskva'ya, Moskova mı demek istemiş? Moskva demiş. Moskva'ya gelecek mi demiş. Gelecek. 2025'te gelecek. Hangi ayda gelecek? Ulviye'nin hayat yoldaşı ne zaman yanına gidecek? Şubat ayında gidecek. Şubat ayı gibi diyor. Hadi bakalım. Neriman demiş ki vatandaşlık gelecek mi eşime? Gelecek. 2025 yılı içerisinde mi? Peki Neriman Hanım'ın eşine vatandaşlık hangi ay gelecek göster bize. Vallahi Şubat'ın başları gibi gelecek diyor. Hasan demiş ki kızım ne zaman gelecek? Hasan Bey'in kızı ne zaman gelecek? Ne zaman gelecek? Yanlış mı yazdım acaba? Ne zaman gelecek? Ocak sonu gelecek diyor. Peki mutlu olacak mı? Evet, mutlu olacak. Konuştuğu çocuk iyi biri mi? Evet, iyi biri. Gülfidan demiş ki yazlığın satılmasını istemiyorum. Satılırsa hayırlı mı olur? Hayır, hayırlı olmaz. Pişman olursunuz diyor. Köye gitmemiz hayırlı mı? Hayır, köye gitmeniz de hayırlı değil diyor. Yani siz kalbinizin sesini dinleyin çünkü sizi doğru yere götürecek olan kalbiniz diyor. Vediye demiş ki üzerimde nusubet, Vediye mi? Üzerimde nusubet var mı? Hayır, yok. Şennur hamile kalacak mıyım? Evet, kalacaksın. Bu 2025'te mi? Peki ne zaman hamile kalacak Şennur? Şennur Mart, Nisan gibi hamile kalacak diyor. Peki demiş, doğacak çocuğum erkek olacak mı? Erkek olmayacak diyor. Ev sahibi olacak mıyız? Olacaksınız. Araba alacak mıyız? Alacaksınız. Peki bunlar 2025 yılında mı? 2026 yılında mı? 2026'da. <clears throat> Evet. Zeliha demiş ki oğlum Ömer ne zaman Ömer konuşacak mı? Peki Ömer ne zaman konuşacak? Ömer Şubat gibi, Şubat ayı gibi diyor. Şubat başı gibi. Ceylan'la mahkemem var. Bu mahkeme 2025'te olacak mı bu mahkeme? Ceylan'la mahkemesi ne zaman olacak? Göster bize, hangi ayda? Mayıs ayı gibi olacak diyor. Peki Ceylan ceza alacak mı bu mahkemeden? Ceylan ceza almayacak. Agit'la Şirin Ağıt'la Şirin evlenecek mi? Peki 2025 yılında mı? 2026 yılında mı? 2026'da evlenecek diyor. Şirin Naile ev almak istiyorum, alabilecek miyim demiş. Evet, alacaksın. Peki bu evi 2025'te mi? 2026'da alacaksınız. Gönül demiş ki araba alabilecek miyim? Alacaksın. 2025'te mi alacak Gönül Hanım? Arabayı ne zaman alacak? Gönül Hanım arabayı ne zaman? Haziran gibi alacak diyor. Peki kızımın çocuğu ne zaman olacak demiş. 2025'te kızının çocuğu olacak mı? Peki Gönül Hanım'ın kızının çocuğu ne zaman olacak? Göster bize. Kızının çocuğu da Mayıs ayında olacak diyor. Oğlumun ne zaman çocuğu olacak demiş. Gönül Hanım'ın oğlunun çocuğu olacak mı? 2025'te mi? Ne zaman olacak? Gönül Hanım'ın oğlunun çocuğu ne zaman olacak? Göster bize. O da 2025'te Eylül gibi diyor. Başka?
Trabzip demiş ki Cengiz Han'a büyü işlemi yapıldı mı? Hayır, yapılmamış. Tuğba annesine altınlarını veriyor mu? Hayır, vermiyor. Peki çocuğu olacak mı? Evet, olacak. Kocasıyla anlaşıyor mu? Evet, anlaşıyor. Evet, şimdi Özkan'la Şerife bugün buluştu mu? Hayır, buluşmamışlar. Abim Emrah 28 yaşında bekar, evlenecek mi? Emrah 2025'te evlenecek mi? 2026'da evlenecek. Zeynep demiş ki benim kızım bu yıl anestezi teknikeri atanacak mı? Evet diyor. Eşim Fatih'in işleri düzelecek mi? Evet, düzelecek. Beklediği bir haber var, gelecek mi demiş. Gelecek. Peki bu işler 2025 yılı içerisinde düzelecek mi? Evet, Fatih'in işleri ne zaman düzelecek? Göster bize. Fatih'in işleri Ağustos, Eylül gibi düzelecek diyor. Kızım Cemre rahatsız, iyi olacak mı demiş. Evet, iyi olacak. Ben bir sen hastayım, iyileşebilecek miyim demiş. Evet, iyileşeceksin. Evet canlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.